Gıda fiyatlarındaki artış devam ediyor. Gıdaya ulaşımda da sıkıntılar her geçen gün büyüyor. İhtiyaç sahipleri de bu anlamda artıyor. Uluslararası yardım kuruluşları da birçok ülkede yardım faaliyetlerine devam ediyorlar. Uluslararası Yardım Kuruluşu Avrupa Yetim Eli Uganda'da ihtiyaç sahipleri için iftar programı düzenledi. Bir hayır kuruluşu da Fransa Yetim Eli'ydi. Fransa Yetim Eli Uganda'da düzenlenen çalışmalar kapsamında yüzlerce kişiye iftar verdi.
Başını da okula.
Uluslararası yardım kuruluşları Avrupa Yetim Eli ve Fransa Yetim Eli Uganda'da yardım faaliyetlerini sürdürüyor. Avrupa Yetim Eli Ramazan ayında ihtiyaç sahiplerine yönelik düzenlediği program kapsamında Uganda'da yüzlerce kişiye iftar verdi. Yardım çalışmaları hakkında bilgi veren Avrupa Yetim Eli Gönüllüsü üyesi Abdülkadir Yılmaz, hayırseverlerin yaptığı yardımı ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya çalıştıklarını belirtti.
Uluslararası Yardım Kuruluşu Avrupa Yetim Eli olarak şu an Afrika'nın Uluslararası Yardım Kuruluşu Avrupa Yetim Eli olarak şu an Afrika'nın Uganda ülkesindeyiz. Hayırseverlerin verdiği bize e, iftar yardımlarını inşallah buradaki kardeşlerimizle e, beraber iftar açacağız. Burada mağduriyet çok. Hakikaten e, yani coğrafyanın kendisi mazlum, kendisi fakir. Bu yüzden Allah razı olsun hayırseverler, Avrupa'daki hayırseverlerin bizlere verdiği yardımları burada kendi ellerimizle birebir getirip teslim ediyoruz.
Birçok ülkede faaliyet yürüten Fransa Yetim Eli de Uganda'da iftar programı düzenledi. Yüzlerce kişi Fransa Yetim Eli'nin düzenlediği iftar sofrasında oruçlarını açtı. Uganda'nın Jinja kentinde düzenlenen iftar programları hakkında bilgi veren Fransa Yetim Eli Gönüllüsü üyesi Ümit Ataş, iftar programı düzenlemeye devam edeceklerini ifade etti.
Şu anda Uganda bölgesindeyiz. Fransa Yetim Eli olarak e, iftar programı gerçekleştirmek için burada bulunuyoruz. Allah-u Teala tüm hayırseverlerinin hayrını kabul etsin. Ramazan boyunca e, Uganda'da farklı bölgelerde iftar programı, programlarımız devam edecektir. Yani şöyle bir baktığımız zaman gerçekten de buradaki mazlumiyet, mahrumiyet çok büyüktür. Yani özellikle e, çoğu yetim e, çocuklardır. Ondan dolayı hayırseverlerin gerçekten de bunları bilmesi lazım. Yani hayır yaptıklarının nereye gittiklerini kendi gözleriyle görsün diye böyle bir e, şey yapıyoruz. Allah-u Teala inşallah hayır sahiplerinin hayrını kabul etsin.